Herkese merhabalar. Bugünkü sorumuz tahtada, ekranlarınızda. Bu eski bir A M C sekiz sorusu. Notumuzu alalım her zamanki gibi A M C sekiz işte sayılarla, rakamlarla, işlemlerle, üslü işlemlerle ilgili olan bir soru. Diyorlar ki işte e, W, X, Y, Z e, neymiş? Tam sayılarmış. Ondan sonra eğer iki üzeri W çarpı üç üzeri X çarpı beş üzeri Y çarpı yedi üzeri Z eşittir beş yüz seksen sekiz ise iki W artı üç X artı beş Y artı yedi Z eşittir nedir diye soruyorlar. Sordukları soru bu. Burada videoyu durdurup gene her zamanki gibi kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Yoksa başlayalım. Şimdi burada bak, şeyi yazalım bir kere. iki üzeri W çarpı üç üzeri X çarpı beş üzeri Y çarpı yedi üzeri Z eşittir beş yüz seksen sekiz denmiş. Şimdi burada hemen ilk başta e, y'nin sıfır olduğunu anlamanız lazım. Y neden burada sıfır? Çünkü bir sayıyı beş ile çarparsanız sonuç sonu ya sıfırla biter ya da beş ile biter. Gördüğünüz gibi burada sekiz ile bitmiş. Dolayısıyla şu bir olmak zorunda. <clears throat> Burası bir ise y eşittir sıfırdır. Bunu hemen e, anlamanız lazım. Dolayısıyla elinizde ne kaldı? Şu kaldı. Şimdi burada yani denemeler yapabilirsiniz. Şuradaki e, sayı yedi en büyük olduğu için ilk onu deneyelim. Şimdi diyelim ki Z'in bir olduğunu düşünelim. Elinizde ne kalıyor? E, çarpı yedi eşittir beş yüz seksen sekiz. İse buradan ne çıkar? Ne geliyor? beş yüz seksen sekiz yediye bölersek ondan yedi, sekiz, elli altı, iki, yirmi sekizde yedi, dört defa. seksen dört geliyor. Şimdi burada şeye bir verdik, Z'ye bir verdiğimiz zaman şu kaldı elinizde. Burada yani değişik değerler verebilirsiniz. X'e bir verebilirsiniz. Ondan sonra W bulabiliyor musunuz? Ya da işte değişik burada X'e iki verebilirsiniz. Şurada değişik denemeler yaptığınız zaman göreceksiniz ki Tam sayı W'nun ve X'in tam sayı olduğu hiçbir kombinasyon yoktur. Dolayısıyla bu olamaz. Z'ye iki verelim. Ondan Z iki olduğu zaman ne oluyor? X çarpı kırk dokuz eşittir beş yüz seksen sekiz çıkar. beş yüz seksen sekizi kırk dokuza bölerseniz çıkar? bir, kırk dokuz, dokuz gelir, doksan sekizde iki. Buradan on iki gelir. Şimdi burada e, kombinasyon, yani şurada deneme yaparsanız e, bulabilirsiniz. X'e bir dersiniz. Dolayısıyla üçe bölerseniz dört yapıyor. Buradan da W iki çıkar. Dolayısıyla kombinasyon, yani çözüm şudur. Şöyle yaparsak X, Y, ondan sonra pardon W. Şurayı silelim. Hepsini teker teker yazalım. Şimdi W bir kere iki. Ondan sonra şey ne? X ne? X eşittir bir. Bunu da bulduk. Y'nin sıfır olduğunu daha önce bulmuştuk. Ondan sonra başka ne var? Z'de iki. Evet, buradan şurada yerine koyarsak iki çarpı iki artı üç çarpı bir artı beş çarpı sıfır artı yedi çarpı iki eşittir ne gelir size? dört, yedi, on dört, yirmi bir. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. Bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.